Göç veren ilçemizi 30 Mart 2014 yerel seçimleri sabahı başkanlık görevini devraldığım an itibariyle tersine göç için kararlılık sözü verdim. Başta Ankara Büyükşehir Belediye'miz ve değerli başkanımız Melih Gökçek ve hükümetimizin tüm kamu otoriterleri destek ve ilgilerini bizden esirgemedi. Bize sunulan her imkanı, verilen her desteği üretime kazandırıp ilçe ve ülke ekonomisinde kalıcı olması için çalışarak ilçemize tersine göç başlatacağız. Evreni kalkınmış Ankara'nın parlayan yıldızı yapmaya kararlıyız.
1958 yılında Kızılırmak Barajı'nın su tutmaması yüzünden ilk yerinden 3 kilometre güneydeki mevcut yerine planlı şekilde taşınan Çakınağıl, güney-kuzey istikametindeki 6 caddesi, doğudan batıya uzanan 14 sokağıyla 800 dektar üzerine kurulmuş örnek bir köydür. 1963 yılında nüfusu 2000 üzerinde olduğundan Şereflikoçhisar ilçesine bağlı belediyelik almış, Çakınağıl ismi Evren olarak değiştirilmiştir. Ankara'ya 178 kilometre uzaklıkta olan Evren ilçesine bağlı 9 köy ve bir mezra bulunmaktadır. İlçemizdeki Semizbağ ve Sala Kuşağı mevkiinde 25-30 metre yükseklikte 80-100 metre taban genişliğinde birer höyük bulunmaktadır. Ayrıca Ilgıyer mevkiinde bir Ermeni mezarı, Çatalpınar köyünde Sığırcık Kalesi ve Eski Torunobası köyü yanında Toplu Kalesi bulunmaktadır. Yine Çatalpınar ve Sola Kuşağı köyleri arasında Bizans dönemine ait olduğu belirlenen Sarnıçlı Kızlar Kalesi bulunmaktadır. 1958 yılından itibaren Evren ilçe merkezi ve köylerinden yoğun bir göç başlamıştır. Verimli arazilerin sular altında kalarak ekili alanların daralması ve sanayi üretiminin olmayışı nedeniyle halen bu göç devam etmektedir. İlçe Nüfus Müdürlüğü verilerine göre merkezden 3600 kişi yurt dışında bulunmaktadır. Evren nüfusuna kayıtlı 4200 kişi Şereflikoçhisar'da, yaklaşık 14.000 kişi ise Ankara'da yaşamaktadır. Ancak son zamanlarda ilçemize az sayıda da olsa tersine göç başlamıştır. Baraj gölünden etkilenen ılıman iklim ortamında genel olarak geçimini tarım, hayvancılık ve kısmen balıkçılıkla sağlayan halkın %60'ının gelir düzeyi orta ve ortanın altındadır. Hayvancılıktan elde edilen ürünler iç pazara yönelik olup tarımsal ve hayvansal ürün fiyatları oldukça düşüktür. Hububat son yıllarda kısmen tüccarlara verilmiş, ilçemizde Toprak Mahsulleri Ofisi halen çalışmalarını sürdürmektedir.
200'den fazla aile toplam 250 motorlu tekne veya sandal aracılığıyla ilkel denilebilecek yöntemlerle balıkçılık yapmaktadır. İlçemiz kafes balıkçılığı gibi çağdaş yöntemlere geçmeyi arzulamakta ve bir soğuk hava deposuna ihtiyaç duymaktadır. Günde ortalama 100 ile 150 hastaya hizmet veren sağlık ocağında doktor sıkıntısı önemli bir sorundur. Bunun yanında 50 yataklı hastane inşaatının %60'ı kadarı tamamlanmış olup projesine yeterli ödenek tahsisi yapılmamıştır. İlçemizde spor salonu bulunmayışı yüzünden gençlerimiz ve yaşlılarımız oldukça sıkıntı yaşamaktadır.
İbrahimbeyli Mahallesi Evren Belediye'mize 13 kilometre uzaklıkta olup 100 haneli 250 nüfusa sahiptir. Mahallemizin geçim kaynakları tarım ve hayvancılık üzerindedir. İbrahimbeyli Mahallesi düzenli bir yerleşim alanına sahip yerleşikler arasında halkın meyve bahçeleri içerisinde kuş sesleriyle dolu güzel bir mahallemizdir. Mahalle etrafı çam, akasya ağaçları toplam 30 dekar arazi ağaçlandırılmıştır. İbrahimbeyli Mahallesi eski yıllarda kalma dink taşı, kağnı, saban, çerkeş, soku taşı mahalle okulu bahçesinde sergilenmektedir. Torunobası Mahallesi Evren Belediyesi'ne 15 kilometre uzaklıkta olup 20 haneli 50 kişilik nüfusa sahiptir. Geçim kaynakları tarım üzerindedir. Torunobası Mahallesi sarı ekin tarlaları arasında küçük güzel bir mahalledir. Güney etrafında eski zamanlardan kalma mağara bulunduğu mahalle halkı tarafından anlatılmaktadır. Fakat mağara ile ilgili herhangi bir bilgi ve belge bulunmamaktadır. Torunobası Mahallesi'nde hanelerin içme suyunun dağdan gelen yayla suyunun eşsiz güzelliği ile sağlanmaktadır. Çatalpınar Mahallesi Solakuşağı Evren Belediyesi'ne 10 kilometre uzaklıkta olup 100 haneli 225 kişilik nüfusa sahiptir. Çatalpınar büyük kayalara sırtlarını dayamış tarlaları ile Hirfanlı Barajı'nı seyreden ulu ağaçların arasında güzel bir mahalledir. Cim Kalesi Mahallesi Çatalpınar'a 3 kilometre, Evren ilçe merkezimizin 7 kilometre uzaklıkta 100 hane olup 147 nüfusa sahiptir.
Solakuşağı Mahallesi Evren Belediyesi'ne 14 kilometre uzaklıkta olup 70 haneli 170 kişilik nüfusa sahiptir. Solakuşağı Mahallemizin kuzeyinde Hirfanlı Barajı, batısında Kara Sedir Dağı, güneyinde ise Kızlar Kalesi bulunmaktadır. Solakuşağı Mahallesi geçim kaynakları tarım ile sağlanmaktadır. Mahalle halkının içinde arıcılık ile uğraşanlar da vardır. Demirayak Mahallesi Evren Belediyesi'ne 15 kilometre uzaklıkta olup Çat ve Sivrice Dağları'nın kör bağları altında Çangal Deresi kenarında kurulmuştur. Yeşillikler arasında huzur dolu kuş sesleri içerisinde 33 haneli 100 kişilik nüfusu ile sakin ve güzel bir mahalledir. Demirayak Mahallesi eskiden devecilik ve kayacılık ile ünlüydü. Şu anki geçim kaynakları tarım ve hayvancılık üzerindedir. Demirayak Mahallesi 200 ya da 250 yıllık, tam yılı bilinmemektedir. Su ile çalışan tarihi un değirmeninden bir kol parçası bulunmaktadır. Demirayak Mahallemizde 250 yıllık soku taşı bulunmaktadır. Soku taşı büyük taştan bir leğene benzemektedir. Altınbaşak Mahallesi Evren Belediyesi'ne 15 kilometre uzaklıkta olup 100 haneli 250 kişilik nüfusa sahiptir. Altınbaşak Mahallesi doğusunda Demirayak Mahallesi, güneyinde Tırmalık Dağı, batısında Karasedir Dağı, kuzeyinde ise Hirfanlı Barajı'nın olduğu yerleşikler arasında bir mahallemizdir. Altınbaşak Mahallemizin geçim kaynakları tarım ve hayvancılık ve arıcılık ile sağlanmaktadır. Altınbaşak yeşili, yayla suları, mahalle sokaklarında gezinen beyaz ördekleri ile huzur dolu güzel bir mahallemizdir. Yusuf Uşağı Mahallesi, Evren Belediyesi'ne 17 kilometre uzaklıkta olup 100 haneli 200 nüfuslu tepelerin arasında ama düz bir vadiye sahip yeşil bir sarının birleştiği mahallenin merkezinde ise Hirfanlı Barajı'nın nefis görüntüsü ile izleyebileceğimiz şirin bir mahallemizdir. Tarım ile uğraşan, halkı ile sıcak insanları ile görülmeye değer bir manzaraya sahiptir. Yusuf Uşağı mahallemizde Çatalpınar Kale zirvesinde çıkarılmış olan bir büyük mermer taşı bulunmaktadır.
İnebeyli Mahallesi Evren Belediyesi'ne 22 kilometre uzaklıkta olup 40 haneli 121 kişilik nüfusa sahiptir. Mahallemizin geçim kaynakları tarım ve hayvancılık ile sağlanmaktadır. Kuzeyinde Hirfanlı Barajı, güneyinde Karasedir Dağı bulunmaktadır. Cebirli Mahallesi Evren Belediyesi'ne 22 kilometre uzaklıkta olup 70 haneli 300 kişilik nüfusa sahiptir. Cebirli Mahallesi geçim kaynakları hayvancılık ve tarım ile sağlanmaktadır. Büyük çapta süt inekçiliği en az bir hanede 4 süt inekçiliği yapılmaktadır. Süt alım deposu bulunan Cebirli Mahallemizde süt birliğine sütler toplu halde verilmektedir. Koçhisar'ın büyük yoğurt ihtiyacı Cebirli Mahallemizde mayalanan yoğurtlarla sağlanmaktadır.
Ankara'nın sahil kenarında çayını yudumlayıp hafif rüzgar esintisinin eşlik ettiği bir ilçe yapacağız. Evrenli hemşerilerim, kararınızda kararlıyım. Ankara'nın ilçesi Evren'i Ankara'nın güzide ilçelerinden birisi yapmaya biz yola çıktık. Sizler karar verdiniz, bize yetki verdiniz. Bu yetkiyi biz layık olduğu şekilde ilçemize kullanacağız. 30 Mart'ta halkımız yetkiyi Melih Başkanımıza ve şahsıma vermiştir. Kendisi Evrenli hemşerilerime teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.